Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Yusuf Mert Yılmaz kanalına hoş geldiniz. Bugün YouTube'da yeni olduğum için size bugün kendime tanıtma videosu çekeceğim. Biliyorsunuz ki karantina günlüklerindeyiz. Evimize kapandık. Ben 2 haftadır tam evimdeyim. Dışarı çıkmıyorum. Bugün sizlerle kendimi tanıtacağım dediğim gibi. İsmim Yusuf Mert Yılmaz. Karabük'te doğdum. Anayasa İlkokulu'na gidiyorum. 4. sınıftayım. Allah nasip ederse seneye ortaokula gideceğim. En sevdiğim şampuan <laughs> şey yaparsanız Head and Shoulders, onu kullanıyorum. Ben Ultra serisi vardır, belki bilirsiniz. Onu kullanıyorum arkadaşlar. En sevdiğim yemek annemin bir olmazsa olmazı dolması vardır. Onu çok seviyorum. O yüzden arkadaşlar size de dolma tavsiye edebilirim. Soğan da yiyebilirsiniz. Çok sağlıklı. Ben sevmediğim için yemiyorum. O yüzden arkadaşlar bugün kendimi tanıttım. Arkadaşlar ilerleyen videolarda sizlerle ne bileyim işte arkadaşlarımla saklambaç, sonracığıma işte oyundur, belki başka şeylerdir ve bu çeşit şeyler yapacağız arkadaşlar. Ben kendimi tanıttım size. Siz de yorumlara ve abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bir daha görüşmek üzere dileğiyle.